Davalı yanına müdahil Datça Marina AŞ'nin tek söylediği şey 2007 yılında Belediye Meclisi'nin, Datça Belediye Meclisi'nin karar aldığı İzer İskele'dir. Halbuki 2016'da imar planı, çevre düzeni planı yürürlüğe kondu. Bundan bahsetmiyor. Bir kişi raporunun mahkemenin yürütmenin durdurulması kararı verdiği bir kişi raporunun geçersiz sayıldığını, sayılması gerektiğini söylüyor. Bir takım şeylerle, gerekçelerle, vay efendim bu bir kişi raporu doğru değilmiş vesaire. Bütün arkadaşlar bu Datça Marina AŞ para kazanmak istiyor. Burada hiç kimse para kazanmak istemiyor. Buradaki hiç kimse para kazanmak istemiyor. Bunu söylemek lazım. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yürütmeyi durdurma kararı verilen bir davada böyle bir şey olamaz. Usulü olarak mümkün değil. Bir kişi raporuna itiraz ettiler. Mahkeme hayır dedi, kusurlandıracak değil dedi. Şimdi yeniden bir kişi raporu alınsın diyor. Saçma.